Yeni bir banka hesabı tanımlamak için hesap işlemleri, hesap kartları ekranına girin. Bir banka hesabı tanımlayacağımız için hesap tipinden bankayı seçin. Sistem banka hesapları için sıradaki hesap kodunu önerecektir. Açıklayıcı bir hesap adı belirtin. Örneğin Akbank Adapazarı Şubesi, hesap numarası 455 63 23, parantez içinde TL. Banka hesaplarında hesabın para birimi oldukça önem arz eder. Çünkü gelen ve giden havale girişinde sadece seçilen para biriminde işlem yapılabilir. TL bir banka hesabı açıyorsak para biriminden TL, diğer para birimleri için uygun para birimi seçilmelidir. Biz TL bir banka hesabı tanımladığımız için para birimini TL olarak bırakıyoruz. Banka hesaplarında bankalara özel bir takım ek sahalar mevcuttur. Örneğin banka adı. Açmış olduğumuz banka hesabının gerçekte hangi bankaya ait olduğunu belirtilmesini sağlar. Şu an örneğimizde Akbank Adapazarı Şubesi'ne bağlı bir hesap açtığımız için banka adından Akbank'ı seçiyoruz. Bu tamamen bilgi amaçlıdır. Bir diğer önemli nokta banka hesabının tipi. Mevduat hesabı, çek bloke hesabı, senet bloke, kredi kartı bloke hesabı, kredi kartı tahsilat ara hesabı, kredi hesabı ve borç kredi kartı hesabıdır. Seçilen banka hesap tipine göre sistem bizden ek alanlar isteyebilir. Mevduat hesabında hesabın sadece şube, şube adı, hesap numarası, IBAN numarası gibi bilgileri varken borç kredi kartı hesabında bağlı bulunan kredi kartımızın bilgileri, kredi hesabında kullanılan kredi ile ilgili bir takım bilgiler sistem tarafından istenir. Örneğimizde bir mevduat hesabı açacağımız için banka hesap tipimizi mevduat hesabı olarak bırakıp diğer bilgileri de uygun şekilde doldurmak gerekir. Şube kodu 27, şube adı Adapazarı, hesap numarası 455 63 23 ve IBAN. İlgili bilgileri doldurduktan sonra banka hesabımızı kaydedebiliriz. Yeni bir banka hesabı kayıt işlemi tamamlandı.